Bam güm bam.
Hazır mısın? Hangileri aynı oyunu oynayacağız? Resme bak ve hangileri aynı bul bakalım. Süre başlıyor. Hadi cevaba bakalım. Bak bu tişörtler aynı. Sıradaki resim geliyor şimdi. Şekerlerden iki tanesi aynı. Bak bakalım hangisi? Süre başlıyor. Hadi cevaba bakalım. Bak bu şekerler aynı. Sıradaki resim geliyor şimdi. Bu şekerlerden iki tanesi de aynı. Bak bakalım hangisi? Süre başlıyor. Hadi cevaba bakalım. Bak bu şekerler aynı. Sıradaki resim geliyor şimdi. Arabalardan iki tanesi aynı. Hangisi bul hadi. Süre başlıyor. Hadi cevaba bakalım. Bak bu arabalar aynı. Sıradaki resim geliyor şimdi. Kalemlerden iki tanesi aynı. Hangi kalemden iki tane var? Süre başlıyor. Hadi cevaba bakalım. Bak bu kalemler aynı. Sıradaki resim geliyor şimdi. Bebeklerden iki tanesi aynı. Bak bakalım bulabilecek misin? Süre başlıyor. Hadi cevaba bakalım. Bak bu bebekler aynı. Sıradaki resim geliyor şimdi. Kedilerden aynı olan iki tane var. Dikkatli bak bakalım, gördün mü? Süre başlıyor. Hadi cevaba bakalım. Bak bu kediler aynı. Sıradaki resim geliyor şimdi. İki dondurma aynı. İyice bak, hemen göreceksin. Hangisi? Buldun mu? Süre başlıyor. Hadi cevaba bakalım. Bak bu dondurmalar aynı. Sıradaki resim geliyor şimdi. Rengarenk düğmeler var. Düğmelerden iki tanesi aynı. Hangisi buldun mu? Süre başlıyor. Hadi cevaba bakalım. Bak bu düğmeler aynı. Sıradaki resim geliyor şimdi. Hayvanlardan iki tanesi aynı. Bak bakalım görebilecek misin? Süre başlıyor. Hadi cevaba bakalım. Bak bu penguenler aynı. Aynı olanları buldun. Bravo sana. Resimlerdeki aynı olan şeyleri bulduk. Çok eğlendik değil mi?